Evet. Bugün ayın kaçı?
25 mi?
Bugün 26 Haziran 2021. Bugün arılarımızın kontrolüne geldik. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapalım. Bu malzemelerimizi buradan alalım, şuraya koyalım. Şunu da alalım. Bugün birazcık rüzgarlı hava. Onun için bakım yaparken birazcık daha fazla dikkatli olmamız lazım. Arkadaşları kızdırmadan bu işi çözmemiz lazım. Evet, ne yapıyorsunuz arılar? Şimdi bu arkadaşları alıyoruz. Önce alt kata bakacak olduğumuz için buraya getirip düşmemeleri için şöyle bir tedbir alıyoruz. Kenardaki şeyler. Evet, burası bayağı yoğun. Burada atraksiyon çok. Şöyle görelim. Kabartma işlemini düzgün yapsınlar diye şerbet vermiştik. Şerbeti bitirmişler gözüküyor. Şimdi onları kaldıracağım yerinden. Hemen vızıldamaya başlıyorlar. Yavaş yavaş çekiyoruz ki zayiat yaratmayalım. Yani şöyle kalsınlar, oradan çıkarlar onlar şimdi. Varroa mücadelesi şeylerimiz. Evet, şimdi gelelim son durum gözlemlerine. Bakalım neler var. Son peteklerden başlayacağım.
Açacağım. Orada da birazcık hareket var gibi gözüküyor ama tabii ki son petekle yine hafif kabartma yine yok. Tuhaf bir durum. Hop. Gitti işte, rüzgarın da böyle lanet bir şeyi var. Son petekte hemen hemen hiç hareket yok. Son peteğin bu kadar kabartılmadan kalmış olması ilginç. Bunun daha çok kabartılması lazımdı. Yani öyle tahmin ediyorduk ama maalesef şu anda öyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Sondan ikinci petek her zaman önemsediğimiz bir petek. Onun önündekiyle birlikte değerlendireceğiz. Bakalım. Evet, burada kabartma işlemi epey bir ilerlemiş. Ama yeter ölçüde mi? Değil. Herhangi bir yavru atımı falan da yok. Arka tarafı da zaten hemen hemen hiç kabartılmamış. Çünkü bunlar bizim sorunlu peteklerimiz. Yönü de sorunlu olan petekler. Hayvanlara da onun için bir şey diyemiyorum. Doğru yerine yerleştirelim. Evet, sen çekilebilirsin artık yerine. Bunlar yavaş yavaş kızacaklar. Evet. Son peteğin önündeki petek. Sondan ikinci peteğin önündeki peteğimiz. Bu kabarmış. Ama herhangi bir şekilde yavru atımı söz konusu değil. Evet, buradaki kabarma görüyoruz. Kabarma söz konusu. Bunu şöyle tekrar yerine doğru bırakalım. Aradaki peteklerimizi kontrol edelim. Bu peteklerdeki durumumuz nedir? Bunlara bakmamız lazım. Çekelim bakalım. Arılar. Hop. Ağır ol.
Evet, birinci peteğin sonrasındaki peteğe bir bakalım. Kabartma olmuş. Kabartma var ama yavru atımı hemen hemen hiç yok. Göremiyorum hiç yavru. Çünkü kabartma da öyle çok fazla yapılmamış gibi. Evet, kabartma var ama yavru atımı bu petekte yok. Birinci peteğin hemen arkasındaki petek bu. Yani şerbetliği sayarsak 3, saymazsak 2. 2 numaralı peteğimiz. Hemen onun arkasındakine bakalım. Bu da bizim şeyden kabarttığımız, ilk bize gelen petekti. Burada da kabartma yapılmış ama sadece polen doldurulmuş gibi gözüküyor. Görüldüğü gibi. Başka da bir şey görmüyorum. Bu da ilk peteğin arkasındaki peteklerimizden. Diğer tarafına baktığımız zaman da kraliçeyi buralarda görmüyoruz. Sadece buralarda bir polen faaliyeti var. Sanki polen koyuyorlar şeylere. Ha, şurada da biraz nektar gelmiş şu bölgede. Oradaki nektarı almaya çalışıyorlar zannediyorum şu anda. Evet, bunu da tekrar yerine indirdik. Şimdi hemen ondan sonrakine bakalım. Şerbetlikten sonra şerbetlik dahil 5. peteğimiz. Evet, burası gayet başarılı gözüküyor. Hemen hemen tamamı kapalı yavru. Arada tek tük boşluklar görüyorum. Ama geneli düzgün atılmış yavrular. Herhalde belirgin. Evet, şurada ilginç bir durum var. Bu neyin nesi bilemedim. Orada bir beyaz bir şey görüyorum. Ama o arı sütü müdür, başka bir şey mi? Bir kontrol etmek lazım belki de. Bir kontrol edelim. Nedir o?
Değişik bir şey. Ben anlamadım onu. Tam olarak ne olduğunu çözemedim. Ama beyaz bir şey var şurada, tam şu bölgede. O tam olarak nedir anlamadım. Bunu üstada soracağız demektir. Diğer tarafına bakalım peteğin. Arka tarafı da kapalı yavru dolu. Hemen hemen tamamı kapalı yavru. Yerine indirdim. Evet, ondan sonrakine de bakalım. Birinci, evet, burada kabartma işlemi bayağı yapılmış. Hatta renk de değişmeye başlamış. Evet, bizim koyduğumuz temel peteklerdi bunlar. Arka tarafına baktığımız zaman alt taraflara doğru polen yerleştirilmiş. Yalnız gözlerde hiç larva da görmüyorum. Hah, görüyorum. Evet, günlükleri de gördüm. Demek ki arkadaşımız buralarda bir yerlerde geziyor. Bir yanlışlık olmasın. Günlükleri gördüm burada. Burada da larvaları görüyorum. Evet, burada çalışma devam ediyor. Evet, burada kapatılmaya başlamış. Larvalar var. Günlükleri gördüm. Demek ki bizim kraliçemiz düzgünce çalışıyor. Ama bu kaçıncı petek? Baştan itibaren şerbetlikle beraber 6 şerbetliği saymazsak 5. peteğimiz. Orada öyle bir durumumuz var. Bu da verdiğimiz kapalı petek, kabartılmış peteğimizdi. Bunu çok güzel kabartmışlar, kapatmışlar. Buraya yavru atımı da var. Kraliçeyi burada göremiyorum şu anda. Ama larvası bol. Evet, bizim bunlara kesinlikle kabartılmış petek temin etmiş olmamız lazımdı ki randımanlı bir şekilde çalışmalarını görelim. Ama maalesef biraz cimrilik yaptık o konuda. Kapalı yavrular çıkıyor. Görüyorum buradan çıkan yavruları. Ciddi bir faaliyet var. Güzel de bir faaliyet. Evet, bunu da yerine yerleştiriyorum. En ciddi faaliyet 6 ve 7. Peteklerde, 6 ve 7. çıtalarda en ciddi faaliyet. Bunu da kapatalım, birazcık dumanımız gelsin.
Evet, 6 ve 7. peteklerimizde güzel bir faaliyet görüyoruz. Şimdi onları güzelce birbirine yaslayalım. Yavaş yavaş zarar vermeyecek şekilde hayvanları sıkıştırmadan kibar kibar. Çeki bakalım arıcık. Evet, arıcıklar bir çekilin bakalım. Görebildiğim kadar yapıyorum tabii ki. Çünkü bu çıtaların arasına sıkışmalarını istemiyorum. Evet, şimdi normal yerleşimi sağlamaya çalışıyorum. Buraya temel petek vermek istiyordum ama maalesef şu andaki faaliyet temel petek vermemiz için aslında çok da yeterli değil ama şuradaki kabartılmış petekle şuradaki kabartılmışla temel peteği değiştirebilirim. Şöyle yapalım. Hemen şerbetliğin arkasındaki şu kabartılmış olan ve yavrusuz olan, nispeten kabartılmış olan ama yavrusuz olanı üst kata alacağım. Bu üst kat için kenara koyuyorum. Ve buradakilerden teli içeri bakacak şekilde ham petek ama düzgün ham peteklerden vereceğim şimdi. Bizim için önemli olan o. Çünkü biz burada ciddi bir sıkıntı yaşadık bu peteklerin, ham peteklerin yönünden dolayı. Evet, şimdi evet, inşallah hayvan telef etmiyoruzdur böyle. Ediyorsak da vallahi çok fazla üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, buradaki yine temel peteğin birini aldık, buraya koyduk.
Burada bir temel peteğimiz daha var. Buradan kabarmış olan varsa şu kabarmış gibi gözüküyor. Bu kabarmış peteği de üst kata alacağım. Buradaki çok kabarmamış olan peteği tekrar başa yerleştirip yerine koyacağım. Yani son peteğimi. Onun yerine bir tane daha yönü düzgün olan peteği, temel peteği alt kata indireceğim. Bunu da kabartmalarını bekleyeceğim. Evet, burada şöyle bir yoğunluk oldu. İki temel petek ekledim alt kata. Burada da kabartılmış olan, nispeten kabartılmış olan iki tane peteği ama içinde yavru olmayan iki tane peteği alıp üst kata yerleştireceğim. Yani üst katımızın sayısı 16'ya çıkmış olacak. Biraz metazori oluyor gibi geldi bana ama üstad onu değerlendirir. Artık onun yönlendirmesine göre hareket ederiz. Şimdi bu peteği, bu kovanı üst katını yerine koyabilirim. Evet. Evet, İnşallah ölen kalan olmamıştır. Şunları şöyle ayıralım. Evet, buradaki şeyimizi de alalım. Evet, üst kattaki son peteğimiz de bayağı kabartılmış gibi gözüküyor. Ama daha yakından görmemiz lazım. Buradan dumanımız tütsün. Evet, güzel gözüküyor buradan bakınca da. Bakalım sonucu nasıl alacağız. Hadi bakayım. Siz bir inin bakalım yerinize arkadaşlar. Şunu da bir boşaltalım. Evet. Siz bir durun bakalım. Evet, burası sıkıntı pek gözükmüyor gibi. Başarılı gibi. Ama tabii ki emin olmak için kontrol etmemiz gerekiyor. Üst katın son peteği. Verdiğimiz petek düzgün olduğu için, yönü düzgün olduğu için bence iyi gözüküyor kabartılma oranı. Diğer tarafına bakalım. Orada da zaten nüfus da fena değil. Burada da kabartılma faaliyetleri devam ediyor. Kabartma faaliyetleri. Yavru atımı yok tabii ki. Son petek olduğu için. Şimdi diğer peteklerimizi kontrol edelim.
Evet, şöyle aldık. Evet, yukarı kata aldığımız kapalı yavrulu, ballı, kabartılmış peteğimiz hayli ağır. Bu tarafına da bakalım. Bu tarafta bayağı ağır. Kapatılmış yavrular var. Kapalı yavrular var. Nektar gelmeye başlamış belli ki. Görüyorum. Bal da olmaya başlamış kısmen. Ama hala burada mesela larva görüyorum. Larva da var yani. Gördüğüm kadarıyla. Buraya da evet şey geliyor. Nektar geliyor. Evet, güzel gözüküyor. Hemen ondan sonraki peteği kontrol edelim. Çekelim bakalım aracıklar. Evet. Bu da alt kattan üst kata aldığımız kapatılmış yavrulu ve hala görüyorum larvalar var. Kapalı yavru gözleri var bol miktarda. Kraliçeyi bugün görmedik yine şu ana kadar. Nektar geliyor belli ki. Diğer tarafına bakalım. Evet, diğer tarafına bakıyorum. Diğer tarafında da yine kapalı yavru, larva, günlük yumurta yavrular. Evet, nispeten daha genç yavrular. Dolu ve ağır bir petek tabii ki. Bunu zaten hatırlarsanız şeyden çekmiştik. Bize ilk gelen peteğin şeyleri bunlar. Ve başlangıçtaki peteğimize bir de göz atalım. Baş peteğimize. Baş peteğimizi hazır kabarmış petek koymuştuk. Burada bir faaliyet var mı diye bakıyorum. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir faaliyet yok. Baştaki peteğimizde sadece bunlar geziyorlar. Başka bir numaraları yok burada. Nüfus fena değil. Bu tarafta da yine hiçbir işlem yapılmamış gibi gözüküyor. Kabartılmış petek sadece kabartılmış petek olarak duruyor orada en başta. Şimdi ikinci sırayla son peteğin arasına, yani şuraya bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya olmak üzere iki tane kabartılmış petek ekleyeceğim. Nispeten az kabartılmış olanı şu araya ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Diğer kabartılmış olanı da ve bu çok daha iyi kabartılmış olanı da ikinci sıraya yerleştireceğim.
Evet. Şekil 1A'da gördüğünüz gibi burada kalan bir tane arımız var. Onu da indireceğiz. O da indi. Gayet güzel. Tabii bu dumanı birazcık bol yapmamızın sebebi varroa ile da mücadele edebilmek. Buradaki arıcıkları da kaybetmeyelim. Bunlar da yerlerini bilsinler. Evet, şimdi artık yavaş yavaş toparlanabiliriz. Siz bir durun bakalım arkadaşlar biraz da. Şu şeyleri yerleştireyim. Petekleri yerleştireyim tam olarak. Evet. Şimdi kovanımızın hali bu oldu. Şimdi şuraya straforumuzu koyacağız. Şuraya. Straforu koyduktan sonra yine üstünü kapatacağız. Şu anda toplam 16 peteğe çıkartmış olduk. Ama birazcık metazori bir artırım yaptık. Çünkü yeterli miktarda kabarmış petek sıkıntısı çekiyoruz hala. Maalesef o sorunu çözme konusunda elimizden bir şey de gelmiyor. Çünkü bize maalesef kazık attılar. Başka bir açıklaması yok bunun. Öyle olmasını istemezdik. Varroa mücadele çubuklarımızı alt kata isabet edecek şekilde koyalım. Üst kata da bırakalım. Üst kata da bıraktık. Şimdi straforumuzu alalım. Straforumuz gelsin. Soğukla mücadele en önemli işimiz. Eğer biz bu hayvanları soğuktan korumazsak bunlar her zaman sıkıntı yaşarlar. Evet, şimdi de çuvalımızı kapatalım. Madem tersten kapatalım. Madem öyle istiyorsunuz. Görüldüğü gibi arka tarafını tamamen örtecek şekilde çuvalı indiriyoruz ki şuradan herhangi bir hava akımı olup da yaz olmasına rağmen hayvanları rahatsız etmesin.
Evet. Bunu da yerleştirdik. Şimdi de naylonumuzu koyduk mu işlemimiz büyük oranda tamam olacak. Üstad propolis konusunda çok şeydi ama maalesef propolis işte istediğimiz şekilde değil aslında. Propolis çok fazla yapmıyorlar. Zaten anladığım kadarıyla çuvaldan o yukarıda zaten çıkmıyorlar çok fazla. Onun için de propolis yapmamış olabilirler. Evet. Şu anda bakım işlemimiz yapıldı. Bundan sonra ne yapacağımız konusunda Nevzat Hoca'nın direktiflerine bakacağız. Vaziyet bu. Yani daha iyi sonuç almak için kabartılmış peteğimizin daha çok olması lazımdı. Eğer gerekirse ilerleyen zamanlarda biraz daha kabartılmış petek takviyesi yapabiliriz. Hem alta hem üste. O da yine Nevzat Hoca ile konuştuğumuz zaman belirlemiş oluruz. Evet, bir de polenlerimize bakalım. Polen olayında nedir son durum? Hemen polen çekmecemizi açalım. Polen çekmecemizdeki polen miktarı bu. Kaç gündür bu? 3 gündür bu. Renk de bu. Sarı ve koyu turuncu renkli polenler gelmiş. Nereden geliyor, niye geliyor, nasıl geliyor bilmiyorum. Biz bu poleni de alalım. Poleni aşağıda bırakmayalım çünkü karıncalar zaten kendi haklarını fazlasıyla alıyorlar. Evet. Buraya karıncalarla paylaşıyoruz poleni. Ama bu arılardan çok fazla polen geldiğini söyleyemem.